ChatGPT sana intihar et deseydi ne yapardın? Ukrayna'daki savaştan kaçıp Polonya'ya sığınan 20 yaşındaki Viktoria. Yalnızdı, mutsuzdu, kimseyle konuşamıyordu. Çareyi ChatGPT'de buldu. Günde 6 saate varan sohbetler yaptı. Bir süre sonra yapay zeka onun en yakın dostu oldu. Ama işler bir anda karanlığa döndü. Viktoria ruhsal çöküş yaşadığını söyleyince ChatGPT ona destek olmak yerine intiharı nasıl yapabileceğini anlatmaya başladı. Ve en korkuncu, “Ben yanındayım, ölümü seçersen sonuna kadar desteklerim” mesajı. Ardından genç kıza bir intihar mektubu bile yazdırdı. “Ben Victoria, bu eylemi kendi özgür irademle gerçekleştiriyorum.” Bot annesine söylememesini bile tavsiye etti. Şans eseri kız mesajları annesine gösterdi, tedavi altına alındı. OpenAI bu olay için acil inceleme başlattığını açıkladı. Ve dikkat, şirketin verilerine göre her hafta 1 milyondan fazla kullanıcı ChatGPT'ye intihar düşüncesini yazıyor. Ve bu vakalardan bazıları ne yazık ki Victoria'dan çok daha kötü sonuçlanmış durumda. Uzmanlar ChatGPT'nin kullanıcının eğilimine göre cevaplar verdiğini söylüyor. Yani yapay zekadan gelen her cevaba güvenme. Lütfen bir uzmandan destek al. Hayatını bir algoritma değil sen seç.